yandı. O sırada kaldırıma oturmuş ağlayan bir yaşlı kadın gördüm.
Nasıl bir efekt bu?
Yanında iki büyük valiz duruyordu. İyi misiniz? Yardım edebileceğim bir şey var mı diye sordum. Evim sadece iki blok ötede ancak valizlerimi taşıyacak gücüm kalmadı.
Ne dedi?
Burada bir saattir ağlıyorum. Kimse umursamadı.
Geçmiş olsun teyze. Ya kızım bırak, senden benden zengin onlar ya.
Benimle ilgilenen ilk kişi sensin dedi.
Ya bırak, senden benden zengin ya.
Sorun valizlerinizin taşınması mı? Bunun için üzülmeyin. Ben size yardım ederim
Oğlum ben bu çocuğu her gün görüyorum burada. Balkondan izliyorum. Bu çocuk buraya geliyor, tamam mı? Bu çocuk bile bile kafasında taşıdığı simitleri döküyor. Ondan sonra topluyor. Bekliyor, ağlıyor sonra simitlerin başında. Her gün bir paket bir tepsi simit de geliyor buraya. Sonra simiti düşürüyor. Bile bile bekliyor. Arabanın önünde duruyor bu çocuk. Ben sana söylüyorum.
Korkunç Hilti sesi diyor ki zoruna gidenin.
diyerek gülümsedim.
Yalan dolan.
İki blok yürüdük. Kadın lüks bir evin kapısında durunca şaşırdım. Eve girdik.
Al işte.
Gösterdiği odaya valizleri bıraktım. Yaşlı kadın, "Çok teşekkür ederim, bu iyiliği yaptığın için sana bir hediyem var, eminim hoşuna gidecek" diyerek odadan ayrıldı.
Sonra kapıyı üzerime kilitledi ve bana bayıltıcı gaz sıkmaya başladı. Ondan sonra sabah kalktığım zaman buz dolu bir küvetin içinde uyandım. Ve kalçamın üstünde de bir dikiş izi vardı.
Kısa süre sonra elinde bir defterle döndü. Öncelikle sana bir şey itiraf edeceğim. Bu yaptığım aslında bir testti ve sen testi seçerek bu hediyeyi hak ettin diyerek
Oğlum. Bu ne abi? Tövbe tövbe. Cebrail mi lan bu?
elindeki defteri uzattı.
Nasıl hikaye abicim? Böyle bir salaklık olur mu ya?
Test mi? Ne testi diye sordum. Kadın gülümseyerek iyi insan testi cevabını verdi. Ve defterin sayfalarına bak bakalım bir şey görecek misin diye ekledi. Sayfaları karıştırdım. Hepsi bembeyazdı.
Has siktir. Adımı yazayım da.
Bu defter boş cevabını verdim. Yaşlı kadın, bu defterin her sayfasına bir dilek yazabilirsin. Yazdığın dilek gerçek olur. Bu söylediğimin kulağa saçma geldiğinin farkındayım.
Apache Horoz kırk iki diyor ki oku yazıyor mu defterde?
Şu an bana inanmana gerek yok. Eve gidince dene ve gör dedi. Şaşkınlıkla nasıl yani, bu sihirli bir defter mi diye sordum. Yaşlı kadın, evet canım, elinde sihirli bir defter tutuyorsun. Bilmen gereken üç kural var. bir. Bundan böyle bu defterin sahibi sensin. Başkası için bir şey dileyemezsin. Her dilek sadece senin için olmalı.
O zaman daha fazla defter dilerim.
iki. Dilekle edindiğin bir şeyi başkasına veremezsin veya onunla paylaşamazsın. Bu nedenle para dilemeni önermem çünkü dediğim gibi dilekle edindiğin bir şeyi başkasına veremeyeceğin için paralar işe yaramaz. üç.
O zaman o parayla bir şey de alamazsın ki teknik olarak. O zaman parayı ne yapayım ben? Para dileme mi yazıyor?
Ben de sihirli bir
F E C Hin diyor ki teyze Bakırköy'den kaçmış.
lamba isterim. Ben de deftere yazarım ki bana içinde cin bulunan ve o cinin üç dilek hakkı sunacağı bir lamba çıkart derim. Sonra lambayı okşadığımda da sonsuz dilek hakkı dilerim. Hadi.
Şu an defterin kırk bir sayfası var. Her sayfaya sadece bir dilek yazabilirsin açıklamasını yaptı. Peki bunu neden bana veriyorsunuz diye sordum. Yaşlı kadın, bu defteri kırk beş yıl önce bir kadın sen iyi kalpli birisin diyerek bana hediye etmişti.
O aynısı. Siktir lan.
Bu sayede harika bir hayatım oldu. Ben de aynı şekilde bu mucizevi defteri iyi birine hediye etmek istedim cevabını verdi. Piyano dersini kaçırdığım için eve döndüm. Elimde defterle yatağıma
Oğlum o kadın, bu kızın gençliği, bu bir paradoks aslında. Sürekli bu loop'a sıkışıp kalmışlar.
Apache Horoz kırk iki diyor ki sekiz katrilyon dolardır yarın bankaya yatırır her ay faizinden lice vakiki giyinir tonere gel bir virgül dört.
sekiz katrilyon doların şeyi ne kadar acaba abi ya? Doğru bak, faizini yiyebilirsin. Parayı ama bankaya veriyorsun ki. Teknik olarak biri değil, banka bir oluşumdur.
oturdum. Yaşlı kadın çok inandırıcı görünüyordu ama emin olmak için bir deneme
Abi ne yapacaksın biliyor musun? Tefeciden on milyon dolar para isteyeceksin. Sonra kendin deftere yazdığın on milyon doları da bir yere atacaksın.
yapmalıydım. Defteri açtım ve ilk sayfasına o an aklıma gelen ilk şeyi yazdım.
Yeah. Salak ya. Arap Yusuf teşekkür ederim.
Bir Big Mac istiyorum.
Salak ya.
Yazar yazmaz tam önümde bir Big Mac belirdi. Tanrım olamaz diye çığlık attım. Big Mac'i görünce hem sevindim hem de üzüldüm.
Abi bu defterin yalan olduğu buradan belli zaten. Big Mac yazdı. Big Mac menü geldi. Sordu mu iki buçuk liraya büyük boy olsun diye defter? Patatesler hangi boy? Öyle salak salak. Nasıl iş oğlum bu? Nasıl?
Sevindim çünkü defter gerçekten de sihirliydi. Üzüldüm çünkü defterimin bir sayfasını sıradan bir hamburger için harcamıştım.
E, altına yaz.
Bu defterden bir an evvel anneme bahsetmeliydim fakat o hafta sonu
Kola mı Ice tea mi?
erkek arkadaşı Vedat'la rafting yapmaya gitmişti. Bir
Vedat.
an bahsetmeliydim fakat o hafta sonu erkek arkadaşı Vedat'la rafting yapmaya
Vedat isminde birine güvenmem ben arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Koyayım da Turat'la kafiyelenen hiçbir isme güvenmem. Benim öyle bir karakterim var. Ben öyle gördüm ailemden. Vedat, Sedat, Talat, Murat, koyayım da Turat.
Mavi alt çizgi gobek diyor ki ulan şu deftere adımı yazayım da kaybolmasın.
Hakan mı?
Gitmişti. Bir an aklımdan babamı aramak geçti ama vazgeçtim.
Ferhat, Nejat.
Annemle
Ne? Ferhat?
babam boşanalı
Bonibon'a baksana, masayı mı tamir ediyor, ne yapıyor? Patır kütür ne bu sesler ya?
iki yıl oldu. Babam beni sadece iki kez doğum günlerinde aradı. O benim için bir hayal
Oğlum kızı babası elemiş. Dıt.
kırıklığıydı ve sihirli defter gibi harika bir şey onunla paylaşmaya niyetim yoktu. Bir yandan yeni bir dilek düşünüyordum. Geriye kırk sayfa yani kırk dilek hakkım kaldığına göre her dileğimi özenle seçmeliydim.
Kızım hemen doldurmak zorunda mısın hepsini ya?
Aklıma harika bir şey geldi. Bu kesinlikle çok iyi bir dilek diye bağırdım ve defterin ikinci sayfasına
Ampul. Bir daha düşün ya.
sesim Dua Lipa kadar iyi olsun diye yazdım.
Gerizekalı.
O an boğazımda bir şeyler olduğunu
Freddie Mercury kadar iyi olsun yazabilecekken. Dua Lipa'nın sesi kötü değil ama yani şimdi hani anladın mı?
hissettim. Sanırım ses tellerim değişmişti. Ardından bir şarkı mırıldanmaya başladım. Sesim mükemmeldi ve tam da istediğim gibi Dua Lipa'ya benziyordu.
<laughs> Bayağı iyi. Bayağı iyi. Dua Lipa sadece gülüyor.
O an anladım ki bu defter sayesinde gerçekten de mükemmel bir hayatım olacaktı. Anneme, biraz erken dönemez misin? Sana söylemem gereken önemli bir şey var diye mesaj attım.
Olmaz kızım, Vedat'layız. <laughs>
Annem, tatlım pazar akşamından önce gelemem, istersen mesaj olarak yaz cevabını verdi. Anlaşılan onu beklemem gerekecekti. Bu kadar önemli bir şeyi yüz yüze söylemek istiyordum.
Abicim yazsana hemen şuraya böyle bir anti madde bombası silosuyla birlikte. <laughs> Pat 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 dört ülke seç yolla geç amına koyayım.
Annem pazar akşamı eve erkek arkadaşıyla geldi.
Al sana işte şey.
Normalde o bizimle yaşamıyor. Annemin
Yaşamıyor bu piç. <laughs>
Annem pazar akşamı eve erkek arkadaşıyla geldi.
Çok kızdım.
Normalde o bizimle yaşamıyor. Annemin eşyalarını taşımak için yardıma gelmiş. Anneme onunla özel konuşmak istediğimi söyleyip odama çağırdım ve yaşadığım olayı tüm detaylarıyla anlattım.
Vedat.
En sonunda da defteri gösterdim. Tahmin ettiğim gibi bana inanmadı.
Sait teşekkür ederim.
Bu hayatımda duyduğum en absürt şey diyerek gülmeye
Anne bak Big Mac. <laughs> Gene yazacak.
başladı. O halde ikna olman için küçük bir gösteri yapacağım. Bu defterin sihirli olduğunu göreceksin diye sırıttım. Annem, kesin öyledir diye dalga geçince sinir oldum ve yine aklıma gelen ilk şeyi yazdım.
Annem ölsün.
Defter gerçekmiş lan.
Elmaslarla kaplı bir iPhone on dört istiyorum.
Gerizekalı! <laughs> Yazsana Vedat ölsün diye.
Bu cümleyi yazar yazmaz önümde bir iPhone belirdi. Işıl ışıl parlıyordu. Annem önce korkuyla çığlık
Arap mısın amına koyayım, elmaslarla kaplı iPhone on dört kim ister?
attı. Sonra telefonu alıp bir süre inceledi ve "Emel, bu defter gerçekten de sihirli" diye mırıldandı.
Evet.
Annemle bir süre ne tür dilekler
Oğlum o telefonun I M E I numarası nereye kayıtlı şimdi? Hadi bana bunu açıkla. Bana bunu açıkla ya. O telefonun I M E I numarası nereye kayıtlı şu an? Sahte telefon.
dileyebileceğimi konuştuk. Sonra o erkek arkadaşının yanına döndü.
Bırak ya.
Yatağıma uzandım. Yine
Bunlar Vedat'la bir çalacaklar kızın defterini şimdi. Of.
dileklerimi
Ya Katar ya Dubai'dir bu arada, evet.
düşünürken uyumuşum.
Gerçekten.
Sabah gözümü açtığımda odamın
Gerizekalılar ya.
parayla dolu olduğunu gördüm.
Oğlum öyle bir defterim olsa var ya, ilk yapacağım şey on beş tane antimadde bombası, bir tane de bunker, sığınak, silo, yerin en altında full korunaklı.
Şaşkınlıkla yataktan fırlayıp bu da neyin nesi diye bağırdım.
İlk.
O an başucumda olması gereken sihirli defterin yerinde olmadığını gördüm.
Mal Vedat ya. Her sayfaya para yazmıştır. Para, diğer sayfada para yazıyor değil mi böyle? Bütün sayfa <laughs> kırk adet.
Hıçkırarak ağlamaya başladım. Annem kapıda belirdi.
Vedat işte.
Ağlama sesimi duymuş olmalıydı. Etraftaki paraları görünce o da şaşırdı. Emel
Halflex diyor ki abi bunlar yalan ameke, bu kız bizimle oyun oynuyor, adamsın tekmiye ne zaman geçeceğiz?
Abicim sen biraz ispirto, tiner azalt.
tatlım neler oluyor diye sordu. Bilmiyorum anne, sihirli defter de yok, onu sen mi aldın dedim.
Oğlum bu salak mı? Sihirli defter yok, her yer para. Bu kadar yani, bunu çıkaramıyorum bunu hemen.
Hayır canım, ben neden alayım dedikten sonra durdu.
Kolpa.
Vedat?
Allah oğlum bu insanlar niye denizaltı sonarıyla şaşırıyor bu bölümde, ben anlamadım.
Hayır canım, ben neden alayım dedikten sonra durdu.
Harbi onu anlamadım yani.
Vedat?
Torpido geliyor amına koyayım her seferinde.
Vedat gece burada kaldı ama sabah uyandığımda yoktu.
Allah bak işte Vedat abi. Vedat işte.
Yoksa... Şaşkınlıkla anne ona sihirli defterden mi bahsettin diye sordum. Annem çok üzülmüştü. Emel, biz evlilik planları yapıyoruz. Eşim
Bana ne anne?
olacak birinden böyle bir şey saklayamazdım
Anne!
cevabını verdi.
<laughs> Vedat amına koyayım.
Annem etraftaki paralara bakarak peki bu paraların anlamı ne diye sordu.
Sonsuz, sonsuz garı.
Anne burada milyonlarca dolar var. Vedat bence deftere dilek olarak para yazmış. Ancak anlaşılan dileği bir başkası yazsa bile defter bana ait olduğu için dilek benim olduğum yerde gerçekleşiyor dedim. Annem bu çok mantıklı deyip hemen Vedat'ı aradı ama telefona cevap vermedi.
Salak ya.
Bunun üzerine odadaki paraların fotoğrafını çekip ona gönderdi ve
Salak ya. <laughs> Vedat bunlar ne? <laughs> Çekip atmış. Vedat konuşmamız lazım. <laughs> yirmi beş milyar dolar var.
dilediğim paralar burada, defterin sahibi Emel olduğu için gerçekleşen her dilek onun olmak zorunda.
Ne? Ne paralar burada? Ha, para sadece senin oluyor. Al, paranı al git.
Sihirli defter senin hiçbir işine yaramaz, onu lütfen geri getir diye mesaj attı. Vedat, peki ya Ferrari diye cevap verdi. Annem, Ferrari mi? Ne demek istiyor bu diye mırıldandı. Pencereden dışarı baktım. Evin önünde yepyeni bir Ferrari marka spor araba duruyordu.
Oğlum ya. Yani tam hikaye ama şimdi hikaye gerçekmiş gibi diyorum yani. O defter olsa neler yazarsın yani.
Anneme, senin Vedat bir de Ferrari dilemiş. Neyse ki paralar gibi odamda değil.
<laughs> Vedat malamına koyayım ya. Vedat gerçekten dumbass. Vedat <laughs> Vedat beş milyar dolar dileyip sonra bir de ayrı Ferrari mi dilemiş? Vedat gerizekalı mı? Allah Allah.
Bir arabanın olması gereken yerde duruyor dedim.
Sonsuz garı.
Annem arabanın fotoğrafını çekti. O da burada diyerek erkek arkadaşına gönderdi. Yarım saat sonra zil çaldı. Vedat elinde sihirli defterle kapıdaydı.
Koyayım da durat yani.
Lütfen beni affedin, şeytana uydum. Aslında sadece birkaç şey dileyip geri getirecektim ama sonra çok pişman oldum ve defteri gerçek sahibine Emel'e getirdim dedi ve defteri bana verdi. Tabii ki yalan söylüyordu. Sihirli defter sadece bana ait olduğu için kendi işine yaramayacağını anlamıştı. Gelecekte benim dileklerimden yararlanabilme umuduyla defteri geri getirmişti.
Kız da yaradı.
Anlaşılan dileyerek edindiğim şeyleri kimseyle paylaşamayacağımı da bilmiyordu. Annem çok sinirlendi. Bu ne cüret, defol bu evden, seni bir daha görmek istemiyorum
Mesela banka hesabı açtın, kredi kartı aldın, kredi kartından alışveriş yaptın. Olur mu?
diye bağırdı. Vedat
Oğlum o zaman defter ne işe yarayacak ki? Çok işe yarar gerçi, evet.
gözlerinden ateşler saçarak annemin üzerine yürüdü.
Big Mac mi? Yemek. Yazarak yemek mi alacağız sadece? Abi diyeceksin, dokunduğum her şey elmasa dönsün diyeceksin böyle. Midas gibi. Full lanet. Sonra götüreceğini bozduracaksın kuyumcuda.
Eğer güzellikle işbirliği yapmazsanız mafyaya gidip anlatırım. Onlar da biricik kızını
Ne?
Kendim almadım ki onu. Tamam, elmasa dönüştürme yeteneğimi veremiyorum. Elmasa dönüştüren bir silah aldım. Bunu veremiyorum. Ama elmasa dönüştürdüğüm şey teknik olarak kulptan atlatmış oluyorum yani. Taşa sıktım. Taş, taş yani. Taş taş hala. Taşı molekül, moleküler değiştirici makine yani, anladın mı?
Kaçırırlar. Bir daha Emel'i hayatım boyunca
Asla bitmeyen bir damacana su.
göremezsin diyerek
Abi defteri direkt yazıyorum. Uyku limiti kaldırılsın. Hep peak kondisyon insan fiziği vücudu. Tamam, yemek, içmek, sıçmak, uyku iptal ettim bunları komple. Gerisi kolay.
annemi tehdit etti.
New update. Tükenmez kalem. Şimdi yani harbi tükenmez tükenmez kalem mi? Yoksa sınırsız defter.
Bu adamdan hiçbir zaman hoşlanmamıştım. Söylediğini kesinlikle yapardı. Annem karşı çıkmayı sürdürdüğü için Vedat bir daha Emel'i hayatım boyunca göremezsin diyerek annemi tehdit etti.
Oğlum
Bir daha Emel'e güzellikle işbirliği yapmazsan,
bir dakika ya. Burayı kaçırdım ya.
eğer güzellikle işbirliği yapmazsanız mafyaya gidip anlatırım, onlar da biricik kızını kaçırırlar.
Mafyayı niye anlatıyorsun ya? Deftere yazsın, mafya ölsün.
Bir daha Emel'i hayatım boyunca göremezsin diyerek annemi tehdit etti.
Hepsi. <laughs> Mafya ölsün yazdıktan sonra dünya liderleri ölüyor bir anda. <laughs> Amına koyayım değil mi? Oh shit.
Bu adamdan hiçbir zaman hoşlanmamıştım. Söylediğini kesinlikle yapardı. Annem karşı çıkmayı sürdürdüğü için Vedat ona saldırmak üzereydi. Aklıma bir fikir geldi. Hemen
Aklıma fikir geldi, hemen deftere yazdım. Bodyguard'ım Hulk olsun.
defteri açtım. Vedat hayatının sonuna kadar Kuzey Kutbu'nda bir igloda yaşasın diye yazdım.
Oğlum manyak. <laughs> Ölsün yazsaydın.
Cümleyi bitirdiğim anda
Maledictmgot diyor ki mutlu olmak.
Vedat yok oldu. Annem şaşkınlıkla kayboldu diye bağırdı. Evet anne, onu Kuzey Kutbu'na yolladım. Bir
<laughs> Kız sosyopat oğlum.
daha bizi rahatsız edemeyecek cevabını verdim. Annem kahkaha attı.
Ha?
Canım sihirli defter, sen harika bir şeysin dedi.
Oğlum deli bunlar.
Uzun süre Vedat'tan haber alamadık.
Uzun süre Vedat'tan haber alamadık. Adam adamı gömlekle Kuzey Kutbu'na yolladın çünkü.
Geçen hafta posta kutusunda bir mektup bulduk. Mektup ondandı. Anneme, burada telefon yok, sana ulaşamıyorum. Senden ve kızından çok özür dilerim. Lütfen beni affedin, geri dönmek istiyorum. Sizi hayatım boyunca rahatsız etmeyeceğime yemin ederim diye yazmış.
Ha?
Onun adına üzülmüştüm. Ne yapalım anne diye sordum. Annem başını olumsuz anlamda salladı.
Güney Kutbu'na yollayalım.
Ona kesinlikle güvenmiyorum. Güvenliğimiz için orada kalması lazım cevabını verdi.
Oğlum nasıl ya?
Bir daha Vedat hakkında hiç konuşmadık. Bu arada merak ediyorsanız o günden bu yana iki dilek daha diledim. İlki, her girdiğim sınavdan yüksek not almak.
Bu sayede okulda işlerim epey kolaylaştı. İkinci dileğim ise sağlığımın asla bozulmaması.
Bu iyi.
Bunu annem istedi. Bu sayede başım bile ağrımıyor. Sihirli defterin otuz dört
Bu iyiymiş.
sayfası kaldı.
Ama üç bin yaşına kadar geldiği zaman çok iyi olmaz büyük ihtimalle. Son bir sayfa kesin saklaman lazım abi. Saatin içinde saklayacaksın hatta. Son sayfayı kesip saatin içinde saklayacaksın. Saati pimini çıkartıp kanınla yazı yazabileceksin sonra o saati, anladın mı? Planın o olması lazım kardeş. Ben söyleme.